Merhaba arkadaşlar. Diferansiyel denklemlere devam edelim. Öncelikle diferansiyel denklemlerin tanımını verelim. Bilinmeyen bir fonksiyonun ya da fonksiyonların türevlerini içeren denklemlere diferansiyel denklem deriz. Örneğin y'nin ikinci türevi artı x kare çarpı y eşittir 0 denklemi bir diferansiyel denklem belirtir. Çünkü burada y fonksiyonunun iki kez türevi alınmış. Fakat y üzeri 4 artı y eşittir 0 denklemi bir diferansiyel denklem değildir. Çünkü burada y fonksiyonunun türevi yok, dördüncü kuvveti var. Tabi burada şu notasyonla karıştırmayın. Eğer y'nin üzerinde parantezli 4 olsaydı o zaman bu bir diferansiyel denklem olurdu. Çünkü buradaki parantez içerisindeki 4 y'nin dördüncü kez türevini ifade ediyor. Yani fonksiyonunuzun türevi var. O yüzden bu bir diferansiyel denklemdir deriz. Geçen videomuzda bu denklemlerin matematiksel modellemede kullanıldığını söylemiştik ve basit bir elma modellemesi göstermiştik. Şimdi farklı örnekler görelim. Örneğin gördüğünüz bu denklem bir diferansiyel denklem. Çünkü y fonksiyonunun x'e göre türevleri alınmış ve bu kütle yay sistemlerinde karşımıza çıkıyor. Kütle yay sistemleri de araçlar için oldukça önemli bir mekanizma ve bunları anlamak için bu diferansiyel denklemlerin çözümleriyle analizler yapılabilir arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz elektrik devreleriyle ilgili. Burada notasyonun değiştiğine de dikkat edin arkadaşlar. Burada artık y yerine q fonksiyonu kullanılmış. Türev değişkenimiz de t olarak alınmış. Yani q fonksiyonunun t'ye göre türevleri alınmış. O yüzden bu bir diferansiyel denklem ve dediğimiz gibi elektrik devrelerini modellemede kullanılıyor. Bu denklemde şarj miktarı q ile temsil ediliyor ve bunun çözümünü kullanarak q'nun zamanla, yani şarj miktarınızın zamanla nasıl değiştiğini belirleyebilirsiniz. Başka bir örneğimize bakalım. Burada da y fonksiyonunun x'e göre türevi alınmış. O yüzden bu bir diferansiyel denklem ve bu denklem av avcı modellemelerinde kullanılıyor. İki tür arasında av avcı ilişkisi olduğunda bu türlerin popülasyonlarının nasıl değiştiğini incelemek için bu tarz modellemeler çözülür. Bir tane de kimya alanından örnek verelim. Bu denklem basit bir nükleer füzyon modellemesi. Burada bilinmeyen fonksiyonumuz büyük N ile gösterilmiş ve bunun iki farklı değişkene göre türevi alınmış. T ve X'e göre. O yüzden burada kısmi türev notasyonu kullanılıyor. Son olarak oldukça güncel bir örnek verelim. Bu gördüğünüz bir diferansiyel denklem. P fonksiyonunun t'ye göre türevi alınmış ve bu denklem koronavirüs gibi birçok virüsün yayılmasını modelleyen basit bir denklem. Buradaki küçük k ve P0 sayıları birer sabit sayı arkadaşlar. Modellemek istediğiniz virüs çeşidine göre seçmeniz gereken sayılar. Evet, artık diferansiyel denklemlerin ne olduğunu tanımladık. Bir denkleme baktığımızda onun diferansiyel denklem olup olmadığını rahatlıkla anlayabiliriz. Fakat bunların çözümlerini konuşmadan önce bazı kavramlara aşina olmamız gerekiyor. Bunlardan ilki de bağımlı ve bağımsız değişken kavramı. Bir diferansiyel denklemde türevi alınan değişkene bağımlı değişken deriz. Hangi değişkene göre türev alıyorsanız da ona bağımsız değişken deriz.
Örneğin ilk denklemimizde y fonksiyonunun x'e göre türevi alınmış. O yüzden burada y'ye bağımlı, x'e de bağımsız değişken diyoruz. Peki bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu bize denklemin çözümü hakkında bir ön bilgi veriyor. Siz bu denklemi çözdüğünüzde bağımlı değişkeni yani y'yi bulmalısınız ve bunu x cinsinden yani bağımsız değişken cinsinden bulmalısınız. Nihayetinde bu denklemin çözümü y eşittir fx formunda bir fonksiyon olacak. İkinci denklemimizde q fonksiyonunun t'ye göre türevini almıştık. O yüzden burada q bağımlı, t de bağımsız değişken. Bu denklemin çözümü olarak t'nin fonksiyonu olan bir q ifadesi bulmamız gerekiyor. Üçüncü denklemimizde y'nin x'e göre türevi alınmıştı. O yüzden y bağımlı, x bağımsız değişkenimiz olacak. Bu denklemin çözümü de x'in bir fonksiyonu olacak. Dördüncü denklemimizde büyük n fonksiyonunun iki farklı değişkene göre türevi alınmıştı. Yani hem t'ye hem x'e göre. O yüzden burada bulacağınız çözüm iki değişkenli bir fonksiyon olacak. T'nin ve x'in fonksiyonu olan bir büyük n fonksiyonu bulmamız gerekiyor. Kısaca burada n bağımlı değişken, t ve x de bağımsız değişkenler olarak adlandırılacak. Son denklemde büyük P'nin t'ye göre türevi alınmıştı. O yüzden buradaki büyük P bağımlı değişkeniniz, bir başka deyişle aranan fonksiyonunuz, küçük t de bağımsız değişkeniniz. Bu denklemin çözümü olarak büyük P fonksiyonunu t cinsinden bulmalıyız. Mesela burada büyük P'yi ezber yaparak x cinsinden yazarsanız veya başka bir değişken cinsinden yazarsanız otomatikman yanlış yapmış olursunuz. Denkleminizdeki bağımsız değişken neyse arkadaşlar, bağımlı değişkeninizde birden fazlaysa bağımlı değişkenlerinizde bağımsız değişken cinsinden ifade etmeniz beklenecek sizden. Bunu sakın unutmayın. Diferansiyel denklemleri bağımsız değişken sayısına göre ikiye ayıracağız. Adi diferansiyel denklemler ve kısmi türevli denklemler veya başka deyişle kısmi türevli diferansiyel denklemler şeklinde ikiye ayıracağız. Eğer denkleminizde bir tane bağımsız değişken varsa, yani fonksiyonunuz sadece tek bir değişkene göre türevlenmişse bu tarz denklemlere adi diferansiyel denklem deriz. Denklemde birden fazla bağımsız değişken varsa, yani fonksiyonunuz birden fazla farklı değişkene göre türevlenmişse bunlara kısmi türevli denklem deriz. Türevi göstermek için de kısmi türev işareti kullanırız arkadaşlar. Buna göre örneklerimize bakarsak ilk örneğimizde fonksiyonumuzu sadece x değişkenine göre türevlemişiz. O yüzden ilk örneğimiz bir adi diferansiyel denklem örneği. İkinci örneğimizde de fonksiyonumuzu sadece t'ye göre türevlemişiz. Başka değişkene göre türev yok. Yani tek bir tane bağımsız değişkenimiz var. O yüzden bu da gene adi diferansiyel denklem. Benzer şekilde üçüncü örneğimiz de adi diferansiyel denklem. Çünkü bağımsız değişkenimiz x, yani bir tane. Fakat dördüncü örneğimize bakarsanız burada büyük N fonksiyonunu iki farklı değişkene göre türevlemişiz. Yani bağımsız değişken sayımız 2. T ve x. O yüzden bu bir kısmi türevli diferansiyel denklem. Son denklemimizde de gene sadece t'ye göre türev var. O yüzden bu da adi diferansiyel denklem.
Bu denklem türlerinin çözüm yöntemleri ve çözüm teorileri, çözümlerinin varlıkları, teknikleri birbirlerinden oldukça farklı ve kısmi türevli diferansiyel denklemleri çözmek daha kompleks çözüm yöntemleri gerektiriyor. Fakat lisans seviyesinde alınan diferansiyel denklemlerde genellikle sadece adi diferansiyel denklemler konusu işleniyor. Bazı okullarda son konular olarak ısı denklemlerinde, titreşim analizlerinde kısmi türevli diferansiyel denklemlerin çözümleri de gösteriliyor. O yüzden okulunuza bağlı olarak karşınıza çıkabilecek konu kısmi türevli diferansiyel denklemlerde. Diferansiyel denklemleri sınıflandırmamıza yarayan bir başka kavram da basamak kavramıdır. Birinci basamaktan diferansiyel denklem, ikinci basamaktan diferansiyel denklem gibi. Genel olarak n'inci basamaktan bir diferansiyel denklem fonksiyonunuzun n'inci türevini içeren denklemdir. Fakat bunun yanında daha düşük basamaktan türevler de bulunabilir denkleminizde. İlk örneğimiz fonksiyonumuzun ikinci türevini içeriyor. Bundan daha yüksek basamaklı bir türev yok. O yüzden denklemimiz ikinci basamaktan diferansiyel denklemdir. Basamak kavramı bazı kaynaklarda mertebe olarak da geçer. Birinci mertebeden, ikinci mertebeden diye. Bunu da belirtmiş olalım. Ayrıca burada birinci türevin olduğuna da dikkat edin. Önemli olan en yüksek türev. En yüksek türev sizin basamağınızı belirler. İkinci örnekte Q'nun, yani bağımlı değişkenimizin en yüksek T'ye göre ikinci türevi bulunmakta. Bu yüzden bu denklemin basamağı 2'dir. Üçüncü denklemde ise y'nin x'e göre birinci türevi bulunmakta. Bu yüzden bu denklemin basamağı 1'dir. Yani birinci basamaktan denklemdir. Dördüncü örneğimize bakarsak burada iki bağımsız değişkene göre türev var. Bunlardan en yüksek mertebeli türeve bakacağız. Bu da n'in x'e göre ikinci türevi. Bu yüzden bu denkleme ikinci basamaktan kısmi türevli diferansiyel denklem diyoruz. N'in x'e ve t'ye göre birinci türevleri basamağı etkilemiyor. Son denklemimizde ise p'nin t'ye göre birinci türevi var. Bu yüzden bu da birinci basamaktan bir denklem. Çözümlere geçmeden önce öğrenmemiz gereken bir başka özellik de lineerlik kavramı. Lineerlik, denklemimizin ekranda gördüğünüz formda veya biçimde olmasıdır. Bu formda yazılabilen denklemlere lineer, yazılamayanlara ise lineer olmayan ya da nonlineer denklem deriz. İlk bakışta karışık gibi dursa da bu forma bakarak lineer denklemler için şunları söyleyebiliriz. Lineer bir denklemde bağımlı değişken ve türevleri hiçbir zaman birbirleriyle çarpım durumunda bulunmaz. Bunun yanında bağımlı değişken ve türevlerin hepsinin kuvveti 1 olmalıdır. Eğer bu şartlar sağlanmıyorsa denklemimiz nonlineerdir, sağlanıyorsa lineerdir diyoruz. Burada A notasyonu ile gösterilen fonksiyonlar denklemin katsayıları olarak adlandırılır. Büyük F fonksiyonu da bağımlı değişkeni içermeyen tüm terimleri gösterir. Bunlar bağımsız değişkene bağlı fonksiyonlar ve lineerliği etkilemezler. Bu yüzden lineerliği incelemek için sadece bağımlı değişkeni içeren terimlere bakacaksınız. Bunların kuvvetleri 1 mi değil mi ve birbirleriyle çarpılıyor mu çarpılmıyor mu bunlara bakacağız. Bunu da denklemi terim terime inceleyerek yaparsak herhangi bir kafa karışıklığı oluşmaz.
İlk örneğimize terim terim bakalım. İlk terimimiz y'nin ikinci türevi. Bunun kuvveti 1, katsayısı da 1. Lineerliği bozan bir durum yok. İkinci terimimiz 3 çarpı y'nin birinci türevi. Burada türevin kuvveti 1, katsayısı da sabit olduğu için lineerliği bozan bir durum yok. Diğer terimimiz 2y. Burada y'nin kuvveti 1, katsayısı da sabit. O yüzden lineerliği bozan herhangi bir durum yok. Eşitliğin diğer tarafında sadece bağımsız değişkenimize bağlı olan sinüs x terimi var. Bu da sadece bağımsız değişkene bağlı olduğu için lineerliği bozmaz. 4 terimde de lineerliği bozan bir durum olmadığı için bu denkleme lineer denklem diyoruz. İkinci denklem bu denklemle aynı formda. Sadece bağımlı ve bağımsız değişkenin notasyonları değişmiş. O yüzden bu da lineer bir denklem. Fakat üçüncü denkleme bakarsak burada ilk terimimizde y'nin birinci türevini 1 eksi 1 bölü y terimiyle, yani bağımlı değişkeni içeren bir terimle çarpmışız. Bu lineerliği bozan bir durum arkadaşlar. Bağımlı değişkeni içeren iki terim birbirleriyle çarpılmamalı. 1 eksi 1 bölü y'de de y var. Y'nin türevinde de y var. O yüzden bu ikisinin çarpımı lineerliği bozar. Diğer terimlere bakmamıza gerek yok artık. Bu denklem otomatikmen nonlineerdir deriz. Dördüncü denklemimiz kısmi türevli denklem. Burada da terim terim bakacağız. İlk terimimizde büyük N'nin t'ye göre kısmi türevi var. Bu türevin kuvveti 1, katsayısı da 1 olduğu için lineerliği bozmaz. Diğer terimimizde n'nin x'e göre iki kez türevi var. Bu türev teriminin kuvveti 1, katsayısı 1. O yüzden lineerliği bozmaz. Sonraki terimimiz 1 bölü x çarpı n'nin x'e göre türevi. Burada x'e göre türevin kuvveti 1 ve katsayısı da 1 bölü x. Yani sadece bağımsız değişkene bağlı bir fonksiyon. O yüzden burada da lineerliği bozan bir durum yok. Katsayınız ya sabit sayı olacak ya da bağımsız değişkene bağlı olacak. Katsayınızın içerisinde bağımlı değişkeninize bağlı bir ifade varsa lineerlik bozulur. Burada öyle bir şey yok. Son terimde k çarpı n. K'yı sabit kabul ediyoruz. Sabit bir parametre. O yüzden bağımlı değişkenimizi sabit bir k sayısıyla çarpmış oluyoruz. Bu da lineerliği bozmuyor. Bu denkleme de bu sebeple lineer bir denklem diyoruz. Son denklemimizde de ilk terim büyük P'nin t'ye göre türevi. Bu türevin kuvveti 1, katsayısı 1, lineerliği bozan bir durum yok. Sağ tarafta dağıtma işlemi yapabilirsiniz veya tek tek bakabilirsiniz. Şimdi k çarpı p0 sabit bir sayı. Büyük P eksi P0'da da büyük P'nin kuvveti 1. Biz bunu getirip sabit bir sayıyla çarptığımız için lineerlik bozulmuyor. O yüzden bu denklemde lineerdir diyoruz. Son olarak kafa karıştırıcı olabilecek birkaç örneğe daha bakalım. İlk denklemimizde y'nin x'e göre türevi alınmış ve türev teriminin kuvveti 3 arkadaşlar. Bu kuvvet birden farklı olduğu için bu denklem otomatikmen nonlineer oluyor. Fakat bu denklemin basamağı 3 değil. Bu denklemin basamağı 1. Çünkü biz y'yi bir kez türevlemişiz. Buradaki kuvvetle basamağı karıştırmayın arkadaşlar. O yüzden bu denklemimiz birinci basamaktan nonlineer bir denklem.
İkinci denklemimizde bağımlı değişkenimiz y, bağımsız değişkenimiz de t. Eşitliğin sol tarafındaki 3 terimde lineerliği bozan herhangi bir şey yok. Fakat sağ tarafta e üzeri y terimi var. Bu terimde bağımlı değişkeni lineer olmayan bir fonksiyonda kullanmışız. O yüzden bu terim lineerliği bozar. Bağımlı değişkeniniz lineer olmayan bir fonksiyon içerisinde kullanılırsa o terim lineerliği bozar. Bunlar eksponansiyel fonksiyon olabilir, sinüs, kosinüs gibi trigonometrik fonksiyonlar olabilir, logaritmik fonksiyonlar olabilir veya kuvveti birden farklı polinomlar olabilir. Eğer böyle terimleriniz varsa bunlar lineerliği bozar. Denklemde ayrıca maksimum ikinci türevi almışız. O yüzden bu denklem ikinci basamaktan non-lineer bir denklem arkadaşlar. Son denklemimizde bağımsız değişkenimiz gene y, bağımlı değişkenimiz t. Fakat bu kez y'nin t'ye göre dördüncü türevi var. O yüzden basamağımız 4. Lineerliği bozan terimimiz de ortadaki terim. Çünkü bu terimde y'nin türevi ve y birbiriyle çarpılmış. Yani bağımlı değişkeni içeren iki ayrı terim birbiriyle çarpılmış. Bu da lineerliği bozuyor. O yüzden bu denklem dördüncü basamaktan non-lineer bir denklem. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda genel olarak diferansiyel denklemin ne olduğunu tanımladık ve çözümlerde etkili olacak temel kavramları vermiş olduk. Kafanıza takılan bir soru varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.